Herkese merhaba, ben Erkan Oyunda. Bu bir dizi analizidir. Yeni bölümde Yahya'nın babasının ölümüne dair yıllardır kapalı olan kapı nihayet aralanacak. Bu süreçte Timur ve Yahya çıkarları gereği sessizce aynı tarafta yer alacak. Ancak otogara yerleşen Arnavut tüm dengeleri alt üst edecek. Yahya, Arnavut ile Zülfikar'ın geçmişteki yakınlığını fark edince geçmişle hesaplaşmak için büyük bir adım atacak. Diğer yanda Timur, Arnavut ve Vezir arasındaki sırrın peşine düşecek. Ama asıl bomba, Vezir'in Yahya'nın babasının ölümünü en başından beri biliyor olması olacak. Bu gerçek, konaktaki tüm bağları çözecek ve güç savaşını alevlendirecek. Son bölümde Cennet, sonunda beklenen adımı atarak Timur'un yaşadığını Gülşah'a söyledi. Fakat Timur, ailesiyle görüşmelerin gizli kalmasını şart koşacak. Gülşah abisinin yaşadığını öğrenince büyük bir sarsıntı yaşayacak. Onu korumak isteyen Timur Gülşah'tan uzak duracak ama bu uzaklık Gülşah'ın kalbini kıracak. Bu olaydan sonra Gülşah tamamen bambaşka birine dönüşmeye başlayacak. Öte yandan Yahya, silah meselesinin kendi üzerine kalmaması için suçu başkasına yüklemenin yollarını arayacak. Ama Arnavut'un otogara yerleşmesi dengeleri bir kez daha alt üst edecek. Hem güç dengesi hem de dostluklar yeniden yazılacak. Ve son olarak Veli Ağa tarafında yeni gelişmeler yaşanacak. Ama bunlar dizinin kaderini tamamen değiştirebilir. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok analiz videosu için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm analizinde görüşmek üzere. Ben Erkan Oyunda, hoşça kalın.